Bu oyun gerçekten de Roblox oyunu mu? Yoksa değil mi? Öyle mi acaba? Olmayabilir. Bu oyunun ismi Weird Street Dead. Umarım ismini doğru okumuşumdur. YouTube'da dolandığım sıralar sürekli bu oyunun fotoğraflarını, videolarını görüyordum ve diyordum ki bu oyun nasıl bir oyun? Bu Roblox mu? Araştırdım ve bunu hayatta kalmalı bir korku oyunu olduğunu öğrendim ve hemen sizlere bunu sunmak istedim. Şu tiplere baksana, ne kadar korkunç olabilir ki, değil mi? Yanımda mesela Türk oyuncusu dokuz yüz seksen. Ben bu tür korku oyunlarından kesinlikle korkmam. Eğer siz de ben korkmam diyorsanız aşağıdan abone olun ve video on binden fazla beğeni atın. O zaman hazırsanız korku serüvenine başlayalım. Evet, oyuna geçtik ve yanımda şu anda Türk oyuncusu dokuz yüz seksen yedi var. Evet, kendisini tanıyor musunuz? Kendisi Roblox korku oyunlarının arasında bir efsane. Evet, yanımızda Türk oyuncusu dokuz yüz seksen yedi yani Furkan var. Hoş geldin Furkan.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Selim. Hoş bulduk Selim abi. Şimdi hocam bu oyunun amacı ne? Biz niye Roblox'u? Bizim Roblox karakterimize ne oldu? Ve bu adam niye dans ediyor?
Abi noob olmuşuz ya.
Noob mu olmuşuz? Tamam gel hadi başlayalım o zaman.
Abi noob olmuşuz. Gel arabaya otur.
Aha araba, arabaya bindik. Şimdi burada dead mad diyor, baba falan diyor.
Usta sonra.
Hayırdır, bu alem, bu alemdeki tek baba benim.
O bizi arkaya at.
altı P M saat altı çıkabiliyoruz mu arabadan? Yok. Açlığımız var, sus, susamamız var, enerjimiz var. Ne yapacağız lan? O, bak görevimiz şu an sakince takılmamızı istiyor. Aha.
Aha iyi. O bu ne oğlum?
Flashlight, F bas, F bas. Bu bizim ba- babamız mı bu bizim?
Aa. Düşünsene eve geliyorsun, elinde böyle flashlight'la etrafa bakıyorsun.
Evet. Aha lan dur. Işık gitti vallahi.
Dur.
Işık gidip geliyor.
He, açtım açtım.
Aha baba ışınlandı lan.
Aa, etrafı temizle diyor, çöpleri falan.
Çöp var. Bu nasıl ev ya? Bir de biz ne Lego Lego'da mıyız kanka bu?
Yiyorsun. Bu, burası senin ev.
<laughs> Aha ışıklar gitti. Işıklar gitti burada.
Değil mi?
Şu babamızın gençlik hali mi?
Tabii öz. Öz babamızın gençlik hali.
Yani şu adamın gençlik hali buysa.
Kapı kilitli.
Bak şu adamın.
Bir şey diyeceğim, evde niye benzin bidonu var?
Evde niye böyle poster var?
Jeneratör var.
Sen bunu sor kanka. Bak şu da benim.
Unit.
Benziyoruz mu?
Çok benziyorsunuz.
Ben.
Ortak yönünüz çok.
Tamam o zaman ya. Aa, kum oğlum kumanda niye benden büyük ya?
Bu babamız mı ya? Bu babamız herhalde. Televizyon haber.
Baba açım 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 hızlıca çöpleri toplayak. Biz evin süpürgecisi miyiz dostum? Aa evde kameralar var lan. Ne, FNAF mı oynuyoruz? Hor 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 hor. FNAF dörtten daha korkunç. FNAF dört ama Lego.
Oo bak benim fotoğrafı. Gel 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 gel. Bak.
Ya nerede? Ulan espritüel çocuk ya.
Benziyoruz mu?
Bu arada şuna bassana bak.
<chuckles> Oo bak benim de diğer bir fotoğrafım.
Bak bak bedava Robux için bas diyor. Ne oldu?
Ne diyor?
Bedava Robux.
Jumpscare mı? Bir kere de jumpscare.
Yo yo be bedava.
<chuckles>
Ben yatıyorum ya, ben yatıyorum ya. Aha.
Dur ne diyor? Babana noodle yap diyor. Senin noodle.
Aa evet görev var, bir de bir şey diyeceğim. Yatınca enerjimiz artıyor. Aa ne oluyor lan? Ben niye yavaş, ben yavaşladım, bana bir şey oldu.
Grab pi- pişmemiş noodle'ları al diyor.
Oğlum bana bir şey oldu, dur ben bir daha yatacağım.
Noodle'ları pişir.
Bir dakika. Bir şey diyeceğim, koşunca hızlanmıyor mu sende de? Bir bana bak, ben ne yapıyorum şu an, sen neredesin? Bana bak, ben niye yavaş yürüyorum şu an?
Enerjim bitmiştir.
Yo enerjim full, aç mıyım acaba? Ama susamam full.
He ben su içtim az önce. Az önce ben su içtim.
Çok yavaşım ya. Aha noodle aldım. Bunları pişireceğiz.
Ben he pişiriyorum. Ke- Kendine pişir, ben kendime pişirdim ha.
Ben de pişiriyorum. Açım çünkü. Arkadaşlar bu arada yirmi dokuz Ekim'de izlersiniz bu videoyu. Muhtemelen yirmi dokuz Ekim'de atılacak bu video. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız hepimizin kutlu olsun arkadaşlar. Ve ben de burada noodle'ımı yedim.
Jeneratörü tekrardan doldur.
Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümünde <laughs> Roblox. Aha.
O ada babamızın tipe bak.
Biri kapı... Babamızın tipe bak, evet. Kimin kapıda kim...
İçeride kim kapıyı tıklatıyor diyor.
Aynen kapıyı kim tıkladı? Hadi baba gidecek şimdi şey yapacak. Bu arada saatte dokuz.
İçeri kontrol etmeye gidiyor.
Akşam dokuz bu arada şu an diyor ki ben dışarı çıktığımda siz de televizyon izleyebilirsiniz ama aynen o yüzden saat onda uyumayı unutmayın diyor.
Gelir diyor.
Ya ona kadar mı? Aha yoksa baban sinirlenir ya baba.
O kırıldı oldu.
Tek baba benim bu dünya, haberin olsun.
Babamız canavar. <chuckles>
Aha baba gitti.
Yatak odasına gidiyor. Hadi ışıkları kapatalım da yatak.
Baba öldü orada. Hadi gel yat. Burada yatmıyor.
Işıkları kapatalım da yatalım.
Oğlum ben koşunca hızlanmıyor benim. Aha ışık, ışıklar söndü.
Tamam, F NAF dört. Lan bu ne? Aa, bir şey açtım işte.
Tüm ışıkları söndürmemiz gerekiyormuş zaten. Aha tamam. Hadi yatış.
E, olmadı mı?
Aha.
Olmamış ki.
Olmamış mı? Nerede ışık açık?
Bu ne oğlum, burada koridor aşağıda büyük ihtimalle. Aa, ben de kuş sistemi hiçbir işe yaramıyor.
Aa şeyde şeyde banyoda lan. Ama banyoda ben bir ben duş alacağım biraz, sen biraz eğlen.
Hayır. Kapattım.
Şibidi tuvalet. Aha şey haberleri dinle diyor. Bekle geliyorum, beni bekle.
Ben geldim oturuyorum. F B I tarafından bir mesaj. Ee, bilim diyor.
Ne diyordur? Ben çeviriyorum dur.
Gizemli adam.
Gizemli bir adam varmış. F B I onu mu arıyormuş? Vallahi kapılar mapılar diyor.
Kapının dışarısında mı?
Kapıların dışı falan diyor. Bizim baba da dışarı gitti.
Kapı
Muhtemelen onun son görüşümüz oldu. Sen haberi izle, ben etrafa bak.
E, seni sevdiğini söyleyip senden yardım isteyeceğini falan söylüyormuş.
Ha öyle mi diyormuş?
F B I güvenliğini istiyormuş. Ee, bütün T V televizyon istasyonları kapatılmış.
Allah. Aha. Dur.
Ön kapıyı aç ve babanı kontrol et.
Gel beraber açak. Ben tek açmak istemiyorum. Kilitli.
Kapı kilitli.
Şey yatak odasına şey yapacağız da
Yukarı kata çıkmayı
bilgisayardan ha şey kameralara ulaşacağız gel. Lan sen çok hızlı koşuyorsun, ben koşamıyorum ya.
Ben koşmuyorum ki hiç, yürüyorum direkt.
Ben çok yavaş, ben eğiliyor mu? Ben eğilmiyorum değil mi?
Yo, eğilme mi var oyunda?
Bilmiyorum ki. Aa gel buradan izleyeceğiz.
Aa, bir gizemli adam.
Aa sen sen bakıyorsun, ben bakamıyorum.
Nasıl bakamıyorum? Televizyon giremiyorum da.
Ne oldu, bir şey oluyor.
Çıktım ben, sen bak.
Aha baba girdi içeri. Baba gir. Lan yat diyor, yat diyor.
Uyu diyor.
Gel, yanımıza geliyor, yat. Yattım. Işığı kapat, ışığını kapat, ışığını kapat. Aha hareket etme.
Kontrol ediliyor.
Bak sağ üstte uyu diyor. Işığı açsam ne olur?
O bir tane çocuk vardı.
Aha. Çocuk mu vardı?
Aşağı doğru bir çocuk indi.
Aha uyan uyan. Survive not.
Gece hayatta kalma.
Evet yandık demektir. Kameralara bak. Dört tane gaz can var.
Hayır, herkes bir şey yap diyor herhalde. Yo, tutorial.
Ha baba baba geldiğinde uyuyacağız kanka. Elektriği elektriği açacağız herhalde. Yürü, eğilmek yürümekten daha safe'miş.
Ha, bu o
İşte su iç diyor, yemek ye diyor, bir şey diyor. Boş ver. Biz biz bu oyunu kazanacağız. Sen rahat ol. Ben kameralara bakıyorum.
Ha, okey.
Şu an uyuyor kanka aşağıda. Şeyde oturma odasında, salonda. Eğilerek gitsene. Ben seni izliyorum şu an. Dium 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 dium.
Oha, yetmiş iki saniye var.
Kaç saniye var?
Onun yetmiş iki saniye diyor da onun.
yetmiş iki. Aha uyandı uyandı. Yukarı gel, yatman lazım.
Koşamadım ki.
Öldün mü?
Koşma, öldüm. Koşamıyorsun çünkü.
Allah yattım da.
E, bir kere eğildikten sonra bir daha koşamıyorsun.
Vallahi de. Geri hayata döneceğim mi hayata?
Allah koşmadı. Hiçbir şey sormadı. Bayıldım.
Seni uyandırsam geri.
Diyorum ki ben burada kaldım yani.
Dur.
Bug'da mı kaldım ben?
Bakayım.
Merdivenlerde.
Sen öldün. Ama yanına gelsem. Aha bu ne?
Merdivenlerdeyim ben, görebiliyor musun?
Ben seni kameradan gördüm de.
Bayılmış mıyım ben?
Ölüsün sen bayağı. Ama kaldıramıyorum.
Evet. Ya böyle kaldım.
Seni aşağı sürüklüyorum.
Reset.
Aha aşağı attım seni.
<chuckles> Aa, uyuyor.
Uyanacak şimdi bak.
Uyuyor hala. Yenile jeneratörü.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Öleceğim. Öl hadi. Öldüm. Kesin öleceğim.
Yukarı doğru çıksana oğlum, ne yapıyorsun?
Niye yukarı çıkayım ki?
E, uyuman gerekirse.
Aa, doğru. Doğru. Çok doğru. Şu an çıkarken öleceğim muhtemelen.
Ya ben benim karakter koşmadı ya.
Benim hiç koşmuyor zaten. Aha yandım.
Aa.
Yandım.
Koş koş. Kalk koş kalk koş kalk.
Aa, görmedi beni. Gör.
Oğlum bayıldı.
Ya sen niye bana jumpscare atıyorsun ha? Sen niye bana jump... Tipe bak. Ya şu tipe bak. Roblox kafa. Ses bug'a girdi.
Tamam ne olur yaparız.
Sende de oldu mu? Bu oyun çok gizemli arkadaşlar. Bu oyunu rüyanızda gördünüz mü?
Ya oğlum oyunun dalga geçtiğini şunu, şuradan anlarsın. Mona Lisa tablosu var, Among Us tablosu var.
İşte Among Us benim. Bugün burada açıklıyorum.
Aa senin bir su bardağına ihtiyacın var dedi lan.
Yani elinle şöyle suyu biriktirip yüzüne atmıyorsun, içmiyorsun sonuçta. <laughs> Allah Allah.
Ha, buradan bir bardak alacaksın. Bak unutma ha.
Evet lan beni itme.
Ben baba yapıyorum ben bu arada.
Ben su içeceğim. Size bir hatırlatma. Instagram'da böyle de oluyor ya. Size bir hatırlatma. Su içmeyi unutmayın. Kapıyı ilk biz bakalım. Dur dur kapının orada bekleyek. Açılmıyormuş kanka, onu fark ettim şu an. Dur dur kapıda kim gözüküyor bakalım dur. Kapı, kapının önünde dur, seni itme. Aa kapıda biri var. Kapıda biri var. Siyahi bir adam. <laughs> Böyle deyince olmaz.
Eh.
Siyah bir adam var. Kapıda beklesen kapıda. Kapıda beklesen. Aha konuşuyorlar siyah adam. Şey, siyah adamla babam.
Git yatağa git ya, gel gel.
Sen git sen git, ben siyah adam bakıyorum. Hala konuşuyorlar dışarıda biliyor musun? Gülen bir adam var siyah ama.
Özellikle onun üstüne bastırarak.
Kanka ben bir tane ben bir tane şey aldım. Benzin aldım.
Ben şimdi ben şimdi ya burada saklanıyorsam ne olacak?
Aslında evet deneyebiliriz bence de. E biz bir şey diyeceğim.
Aşağı iniyor televizyonu açtı ya.
Biz buraya inip ni niye şey yapıyoruz ki? Benim benim elimde şey var bu arada.
Jeneratörleri açmasak mı olur?
Gaz şey var, benzin var. Azalana kadar basmayak bence.
Bu arada her saatte bir, bir saatte bir geliyor. Yukarı çıkabiliriz. Hoş.
O dur, siyahi adam, siyahi adam duruyor mu?
Ha televizyon. Ha ona bir baksana bir.
Ya siyahi adam deyince olmuyor. Siyah adam işte. O hala konuşuyorlar bak.
Gizemli adam.
Bu adamı rüyanızda gören var mı?
F B I bence.
Oğlum kedi lan bu.
Ben, F B I bence.
Bildiğin kedi adam. Aha dur, ön kapıya git ve babanı kontrol et. Ben bakıyorum, sen kapıyı açsana. Şu kapıyı aç bakayım, bakıyorum adama. Açılmıyor. Hala dışarıda konuşuyorlar. Dur neyse.
Yukarı çık ve şey yap. C C T V.
Koşmamız keşke çalışsa koşmamız. Koşamıyoruz ama.
Oyunu oyunu yapamayacaksanız.
Lan ben nereye geldim? Aha geldim. Aha ne oluyor?
Aa başka bir adam oldu koşuyor.
Yat. Kanka geldiğinde ışık tutunca bir şey olmuyor biliyor musun? Bak. Bak tipe bak.
Helal.
Bence dışarıdaki siyah adam bizim babamızı ele geçirdi. Yoksa çok iyi bir adamdı.
Hey adam gitti bu arada. Son kameralara kadar baktım gitti.
Şimdi uyanalım dostum da hemen gitmeyelim bence. Ne diyorsun?
Bence de kapıyı bir kapat hele.
Kanka yine yavaşladık bak.
Ya tamam hadi bir story bir.
Elek- elektriği korumak için aslında var ya, yukarı çıkmadan önce kendimize su falan alacaktık aşağıdan. Üstümüze tutacaktık.
Hey yemek alacaktık.
Güzel olacaktı. Kameraya bak ama çok bakma. Oğlum şunu kapatayım.
Adam yatıyor.
Aha geliyor.
Yattı.
Yatış. Tamam bu, bu geceden sonra belki gidebiliriz o aşağı. Bak checking. Işık tutuyor, beni görmüyor. Şimdi bir anda üstüme zıplıyor değil mi?
Ama gittiğimiz gibi şimdi gi- gittiği gibi şansı dolacağız da adam bug'da kaldı herhalde.
Ben, bence inelim bir su içelim, ne diyorsun? Aa oradan içebiliyoruz.
He. Ama yemek sıkıntı.
Evet bir yemeği yememiz lazım.
Sen bir dahaki gelişinde yemek yemeye gideriz.
Bir de enerji kaç?
Bir dahaki gidişinde yemek yemeye gideriz.
Enerji elli bir bu arada. Bir sonraki gece mi şey yapsak? Aynen. Bir sonraki gece bence şey yapak. Doldurak.
E saat daha sıfır ya, o kötü.
Ya saat nasıl sıfır olabilir? Oğlum çok hızlı tükeniyor bu arada.
Abi.
Aşırı hızlı tükeniyor. Aa geliyor.
Aa,
Allah yetişemedim. Oturdum. Heh tamam son anda. İnip acilen enerji fullememiz lazım. Acilen.
Orada orada da mı yatak varmış lan?
Zorla girdim bu arada, ölüyordum yoksa. İkimiz inelim, hem yemek yiyelim hem enerji fulleyelim.
E, yemek yemek lazım.
Enerji bitecek, enerji bitecek. Koş. Ama eğilsek daha güzel olur bence. Eğil. yüzde yirmi bir. Ben dolduruyorum, sen yemeğe git. Ama full eğil. Fullledim. Bir tane daha aldım. Biz buna görünmeden nasıl gideceğiz ki? Şey, bu şimdi uyanacak. Acilen buraya saklamamız lazım. Allah. Görür mü bizi? Aa, gördü.
Işıkları kapattım.
Vallahi gördü. Dur. Dur araya al, araya al, araya al. Ah be, seni öldürdü.
Öldüm.
Lan git.
Üç.
Git. Yapacağınız oyununda.